on beş on sekiz lira olduğu zamanı konuşuyoruz tabii de. E, bunun yaz üretimine başladığınızda tabii her bölgede çıkmaya başlayacak. O noktada tabii artmış olacak miktar. Miktar artınca otomatikman fiyatlar da gerileyecek. E, biz işte aslında şu an ben çok sevinmiyorum yani yirmi liraya. Çünkü ben de kendim de gidip marketten yirmi liraya alıyorum, on yedi liraya alıyorum. Ben istiyorum ki bu ülkede bir üretim planlaması gerçekleştirebilelim. Tabii ki şu marul, gördüğünüz marul e, Türkiye piyasasını tabii ki etkileyecek. Nasıl bugün Antalya'da e, diğer şehirlerde bunu etkiliyorsa Eskişehir'de üretimine başladığında bu da yerini alacaktır. Bu, bunu bir planlama yap. Ben de istemiyorum. İnanın buna. Ben şu an mutlu değilim yani. yirmi liraya marul sattığım için mutlu değilim. Vatandaşım şu an bir tane marulu almak için e, ne kadar çalışması gerektiği ortada yani. Ama bunu da özür dilerim. Bunu da yani iki lira olduğu zaman da bu benim maliyetim bile değil şu anda. Onu da bilin yani. Yani arasını arasını bir şekilde oturtmamız lazım. Yani üretim üretim bitmesin tabii ki. Ama siz beni e, yok sayarsanız e, biz de üretemezsek otomatikman tabii ki fiyatlara da yansıyacaktır bu. Yaz döneminde Eskişehir Ovası'ndan marul anlamında bahsediyorum. E, yirminin üzerinde e, şehre buradan sevkiyat söz konusu. İşte büyük illeri tutun, işte İstanbul, Ankara, İzmir'den diğer yakın çevremizdeki iller e, pazar çok talep gördüğünde diğer daha uzak iller de buradan gelip e, bunu temin edebiliyor. E, bu noktada şunu diyebilirim. E, yaz üretiminden bahsediyorum yalnız. Yani kış daha farklı. Şimdi burada tabii şey artacak, miktar artacak. Mayıs ayında, Haziran ayında bu fiyatlar böyle kalmayacak. Buradan da her şehire e, sevkiyatlar gerçekleşecek.
Yine e, sezonumuzun geç gelmesi nedeniyle bir ay hava kışları kış, kışı ayı uzaması nedeniyle sezonumuz bir ay geç başlayacak. İşte görmüş olduğunuz Nisan ayı itibariyle e, Eskişehir bölgemize e, dikilen marul fideleri e, hayata geçmek üzere artık. E, şu anda e, az önce üreticimizin söylediği gibi bütün merkezi il, illerin dışında diğer ilçelere de, çünkü merkezi bir yer Eskişehir. Bu nedenle biz e, şu anki marulların sahaya inme, tarlalarda ekilme dikilmesinden sonra e, büyük bir şey bekliyoruz. Yani bu fiyatların, bu yüksek fiyatların geriye geleceğini bekliyoruz. Bunun yanı başında bizim e, şu anda Eskişehir'e dikilen marula baktığımız vakitler yine e, geçmişteki ürünü satamama nedeniyle, geçtiğimiz yılın ürünü satamaması nedeniyle, ekonominin yüksek gitmesi, fiyatların çok yüksek olması nedeniyle şu anda marul dikimi az. Yani bu azlık devam edecek. Yani bugün şu anda çıktığımız vakitler merkez yoldan bu tarafa gelirken en az üç dört tarlada bir marul görmemiz gerekiyordu. Şu anda belirli yerlerde marulumuz var. Bu nedenle bu maruldaki sıkıntı işte planlı üretimin olmaması. Planlı pazar, her zaman söylediğimiz kelime. Biz planımızı yapmadığımız takdirde bu inişler çıkışlar her zaman yaşanacak ve şu andaki mevcut olan yüksek fiyat, aşırı fiyat zaten hiçbir zaman beklenen bir fiyat değildi. Ama bunun başlıca sebebi işte e, Kasım ayında üretimin birden bitmesi, kışın çetin geçmesi, soğuk geçmesi nedeniyle ürünün olamaması. Ki kaldı ki bu aydan itibaren, yani şu tarlada aşağı yukarı kırk beş gün, elli gün sonra hasata başlayacak olan bir marul piyasanın dengesini değiştirecek tabii ki.
Kesilmemiş hali. Kesim işçiliği var. Buradan İstanbul'a nakliyesi var. Kasa
<laughs>